Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salatu ve etemut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neyi okuyorduk arkadaşlar? Neyi okuyorduk ya? Namazın? Ha, aferin. Neredeymişik? Namazın vaciplerinde. Tamam, kardeşine verdiğim aynısı sana da vereceğim. Kaç taneydi namazın vacipleri? İmam-ı Şurumbulali semaniyete aşere on sekiz tane şey saymış. Neydi? Geçen hafta dokuz tanesini okumuştuk. Dokuzuncusu ve kıraatü teşehhüdü fihi. Birinci oturuşta tahiyyatı oturma okumak. Ve kıraatuhu fil culusil ahir. Son oturuşta da tahiyyatı oturmak. Tamam mı? Onun için tahiyyat suresi çok önemli yani. Hemen ilk başta hocalara gittiğimiz zaman bize Subhaneke'den sonra neyi öğretirler? Tahiyyatı ezberletirler değil mi? Çünkü tahiyyat olmazsa ne birinci rekette ne okuyacağımızı bilirik, ne de ikinci rekette ne okuyacağımızı bilirik. Okumazsak e, sehiv secdesi gerekir. Okumadın, yapmadın, o zaman namaz eksik olmuş olur. Vel kıyam ile thâliste min gayri terâhin ba'de teşehhüdi. Üçüncü oturuşa hemen tahiyyatı bitirdikten sonra üçüncü oturuşa ne yapmak? Hemen kalkmak ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediği zaman ne olur insan? Hemen farzı geciktirmiş, üçüncü rekatta geciktirmiş olur. O zaman sehiv secdesi yapması gerekir. Tamam mı gençler? Şimdi bu okuduğumuz vacipler ne? Namazın vacipleri. Terk edersek veyahut da geciktirirsek onun yerine bir sehiv secdesi yaptığımız zaman namaz yerine gelmiş olur. Tamam? Yoksa namaz eksik olmuş olur. Şöyle anlatırlar İmam-ı Azam'la ilgili. İşte biraz önce dediğimiz gibi kim tahiyyatı bitirir de Allahümme salli ala seyyidina Muhammed derse ne gerekirdi? Sehiv secdesi gerekirdi değil mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında görmüş İmam-ı Azam. Demiş ki ey imam, yani sen bana salavat getirene niye sehiv secdesini vacip kılıyorsun? Bana salavat getirmiş. Niye sehiv secdesini vacip kılıyorsun diyor. Hazreti İmam-ı Azam ne diyor? İmam-ı Azam ya. Ya Resulallah diyor. İhlasla getirmemiş, gafletle unutarak getirmiş diyor. İhlasla getirse hiçbir sorun olmaz ya. Tamam mı gençler? Siz de buna dikkat edin ya.
Şeyde e, Hoca Efendi'nin biri anlatmıştı da çok hoşuma gitti. Siz de yapın gücünüz yeterse. Böyle imamlara uyduğum zaman, imamlara uyduğum zaman mesela birinci rekatta, birinci tahiyyatta hoca okuyor. Ettehiyyatü lillahi ve selavat. Diyor ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Biz bitiriyoruz ama imam sanki daha okuyor yani. O zaman bu arada ne yapın? Söyleyin, salli bari okuyun ya. Çünkü üzerinize vacip der. Siz imama uymuşsunuz. İmama vacip derse size vacip der. Abdullah Siracettin böyle yaparmış arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine o boşluk bulduğu anda hemen salavat getirirmiş. Hoca Efendi'nin birinden duymuştum, çok hoşuma gitmişti. Onun için siz de birinci tahiyyatta oturduğunuz yerde zaten ikinci tahiyyatta her hepimiz okuyoruz da salli bari. Birinci tahiyyatta tahiyyat bitti, imam daha devam ediyor. İmam bekleye boş duracağınıza salli barikleri okuyun. Hemen bir sevap mükafat almış olursunuz. Ama üzerinize vacip olmaz çünkü siz imama tabi olmuş oluyorsunuz. Öyle değil mi hocam? Hocam burada yanılırsam inşallah söyler. On ikincisi vellafzu esselamu dûne aleykum. Selam ne yapmak? Esselamu, selam verirken esselamu derseniz vacip yerine gelmiş olur. Biz geçen hafta mesela Fas'a gittik. Fas'ta bütün hocalar esselamu deyip biriktirip bitiriyorlar yani. Esselamu deyip bitiriyorlar. Demek ki onlar da devamını getirmek sünnet veya vacip değil. Bizde vacip olan neymiş? Esselamu demek. Aleyküm ise ileride sünnetlerinde gelecek. Allah alem aleykümü de tamamlamak yani. Ve kunutul vitr, vitir duasını okumakmış. Gençler vitir duasını bilmeyen var mı? Hafızlar hepsi uyuyor ha bak burada. Şu adamı uyandır. Sen biliyor musun vitir duasını? Yusuf muydun? Vitir duasını biliyor musun?
اللهم إني أسألك عليك الخير كله نشكرك.
He? Uyanamadı daha. Demek ki kunutul vitir, vitir duasını ne yapmak? Okumak vacipmiş. Okumazsanız namazınız eksik olur. Tamam arkadaşlar, üçüncü rekatta ne yapıyor? Rukiye gitmeden önce Allahu Ekber deyip ne yapmamız gerek? Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Hatırladın mı? Ha tamam. Kunut duasını okumak vacipmiş. Ve tekbiratul aydeyn, bayram tekbirlerini almak yine vacipmiş yani. Ve ta'yinu tekbir li iftahi kulli salatin lil aydeyn, her namaz için, bayram namaz, her namaz için tekbirini yapmak, tayin etmek. Allahu Ekber deyip. Ve tekbiratul ruku fi thaniyetil aydeyn, bayram namazlarında ruku tekbirlerini yine söylemek. Ve cehrul imam bi kıraatil fecri ve uleyil Eyni velev qada'an vel cum'atu vel ideyn vel teravih vel vitri fi Ramazan. Kıraatı cehri açıktan okumak. Nerede? Sabah namazında, akşam ve yatsı namazında, kaza olarak da olsun. Unuttunuz, kaza kılacaksınız. Onda bilemez. O, o kıraatı ne yapmakmış? Sesli okumak. Vel cum'atu, cuma gününde sesli okumak. Vel ideyn, bayramda, teravih namazında ve Ramazan'da vitir namazında ne yapmak? Hep okumaları cehri yapmak. on sekiz vel israru fi zuhri vel asr. Öğlen namazında ve ikindinin namazında, akşam ve yatsı namazının üçüncü, dördüncü rekatlarında ve neflin nehari, gündüz namazında, nafile namazlarında gizli okumak. Vel munferid muhayyerun fîmâ yecheru kemüteneffinin billeyli ev tereke sureti fil ûlâ ila şeyin qarâ'e fil uhreyn ma'al fâtiha cehran ve lev terekel fâtiha lâ yukerrihuhâ fil uhreyn. Tek başına kılan kişi de muhayyer mi? İsterse açıktan okuyabilir, isterse sirriden okuyabilir demişler. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle.